Tamam mı? O onu dedi, bu bunu dediği geçiyorum. Şimdi empati yaptım. Ben Hanife olacağım. Karşımda kocam oturacak. Diyecek ki onun ondan özür. Ya sen benim karımsın.
Aynen.
Kardeşim.
Ben de bunu yaparım.
Gel biz böyle böyle biz artık kendi hayatımıza bakacağız. O onu dedi, bu bunu dedi. Görüşmezsiniz olur biter demen lazım.
Kesinlikle.
Ama görüşmezsiniz olur biter. Bakın yıllardır ben bir yıldır diyorum.
Ben de senin annenle babanla görüşmeyeceğim dersin eğer istiyorsan.
Görüşme. Ama görüşme diyorum ona.
Olur biter.
Görüşme diyorum ki zaten. Girme bu toplara girme. Onlar hakkında bir şey konuşmasan zaten benim evliliğime kimse karışmıyor.
Ay vallahi ambulans falan çağırın. Kendimi vuracağım
Görüşme. Sen de
Bir şey
yerden yere.
görüşme.
söyleyeceğim bakın.
İçim şişti.
Bunları söylemiyor olsa zaten karışmıyordular. Bize dokunmasından ne yapıyorsanız yapın.
O zaman sorun ne?
Ama dokunuyor işte. Hala dokunmaya da devam ediyor. Onlar bana şöyle dedi, bana bunu yaptılar, bilmem ne yaptılar. Bunu deyince toparlayacak mısın bu işi?
Yo evli boşan bana ne ben buraya niçin davet edildim?
Boşanmak istiyor musun? Boşanmak istiyor musun?
Boşanmak istiyorum.
Sen boşanmak istiyor musun?
Ben de boşanmak istiyorum maalesef.
Tamam boşanabilirsin işte falan.
Şimdi şu andan itibaren işi değiştiriyorum. Artık ne derseniz deyin. Ne yaparsanız da yapın.
Tamam boşanmak istemiyorum ben. Ben seni çok seviyorum.
Bakın şimdi bak.
Kemal bence sen saçmalama artık.
Ben seni çok seviyorum.
Ben niye saçmalamıyorum? Bir dakika. Niye
<laughs>
Ya
Saçmalama ya.
saçmalıyorum ya da?
Ben kocamı çok
boşanmak istiyor musun, istemiyor.
Niye
seviyorum.
Ha.
Hiç ailesi falan umurumda değil.
saçmalıyorum ya da? Hayır bir dakika.
Ben kocamı çok seviyorum.
Bir dakika.
Canım kocam benim.
O şarkıyı göndersinler çabuk.
Abi. Tamam.
Mikrofonu aç.
Hayır bir dakika bir şey.
Tamam.
Otur şuraya otur.
Aferin kız Hanife.
Tamam. Tamam.
Aferin kız sana.
Otur otur. Bakın.
Bir dakika
Kocamı çok seviyorum.
Hala sarıl bana konuşacağım diye uğraşıyor.
çaldır hemen. Kemal.
Konuşur işte, ne yapacaksın ya? Adam bu yani.
Ama bak ne dedi bak, bu delikanlılık.
Konuş, devam et konuşmaya.
Konuşma artık.
Evet bu delikanlılık.
He?
Normal tatlıya bağlayın.
Evet versin. Bu Sizin şarkınızı.
Evet, benim kocam hala bana sahip çıkamıyor.
Evet.
O gücü yok. Ben onu daha fazla yormak, zorlamak istemiyorum.
Ama ne dedi demin kız?
Anladınız mı? Ben onu daha fazla zorlamak istemiyorum.
Ama bir dakika. Ben diğer tarafa da sahip çıkmak istiyorum bu durumda.
Evet, çıkabilirsin. Bir şey söyleyeyim mi?
Bana şu
Ama bir şey
Onlara
an
demiyor ki çıkabilirsin
sahip çık diye
ihtiyaçları var.
diyor.
bırakıyorum işte.
Ben ailemin şöyle söyleyeyim bakın. Bugün bu işi toparlama gibi bir şeyim olsa canımı bile verebilirim.
Ben ne olur çıkabilir miyim? Bakın gerçekten çok gerginim.
Ama bir şey konuşuyor ama seninle ilgili.
Konuşsun, ben çıkmak istiyorum
Yani
Rica ediyorum ama.
ya.
şu an bu iş toparlanması için canımı bile verebilirim. Ama işler öyle bir raddeye geldi ki bizim ikimizden çıktı iş.
Ay sanki bir şey söyleyeceğim. Peşimden barışalım, ne olur barışalım diyen Kemal değil.
Ne olur barışalım mı diyordu sana?
Ay Kemal bir şey söyleyeceğim. Böyle yapmana gerek yok. Ben